Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün ve yeni gelen ücretsiz Edgar'ımızı açacağız. Alacağız. Evet, uzun zamandır, bayağıdır saat on bir daha gelecekti. Oyun bakalım neye girdi, açılmadı. Ama benimki açıldı. Ee, sizi hemen uğraştırmadan alalım Edgar'ımızı. Evet, çok uzak. Destansı ikinci. Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğunu şüphe yok. Parkurlarda da bayılır. Evet. Şunu da açalım. Evet, bundan bir şey gelmedi. Evet. Hem sizin için bunları biriktirmiştim. Bunu hemen Edgar'a yapacağım. Sizlerden tek bir sorun var. Edgar bizde kalıcı mı kalacak onu bilmiyorum. Sizin tahminlerinizi yorumlarda belirtin. Evet, şimdi gelelim Edgar'ımıza. Bir tane daha onu yapacağım. Evet. Şu sandığı da alalım. Bakalım geliyor mu? Gelmiyor. Bakalım başka karakterler de gelir inşallah bize. Hem yapalım hem Edgar'ımızı alalım hem de size kara sandık açılımı yapayım diyecektim. Böyle serilerin devamı için yüz otuz yedi karakter gelmiyor. Devamı için kanalıma like, abone, like atmayı unutmayın. Evet. Bunu belki bunu kullanmayacağım şu anlık. Yok, Dynamike, Dynamike de gelecek. Büyük kutumuzu açtık ve karakter gelmeyecek kesin. Evet, gelmedi. Bunu da kullanmayacağım şu an. altmış altın verdi. Gelmeyecek karakter. Oo, ya da geldim. Oo evet, Rosa. Ve Ender savaşçılarımızı bitirdik. Evet, güzel geldi. Savaş kutusunu açıyoruz. Ve gelmedi. Savaş kutularından. Beleşten gel. Bir tane büyük kutu. Bakalım gelecek mi? Geliyor mu? Gelmedi. Olsun. Ama güzel karakterimiz gelseydi daha güzel iyi olurdu. Şimdi mega kutu. Bunu açtık, beş yazdı ya. Bizim de şansımız yok ki. Den. Arkadaşlar zaten Edgar'a oyuna girilmiyordu. Uzun süre girilmedi. Bu sıkıntının neden olduğunu ben de anlamadım. Oyun çöktü diyorlar. Ben de onu bilmiyordum.
Evet, evet. Evet, yüz altınızı falan alalım işte. İnşallah bir tane daha karakter gelir. Gelse bir tane de gizemli falan gelirmiş. Ya o bitti be. Buradan o zaman bunu da alalım. Kime verelim? Rose'ye verelim yeni geldiği için. Eski ve Dynamite'ımızı alalım. Evet. Acaba oyuna giriyor mu ben de hiç bilmiyorum. Nereden var? Ben almayacağım. Size böyle içerik, içerik ücretsiz destek için Landy'yi destekleyin bence. Evet, nerede? Yeni savaşçımız. Burada Rosa, Dynamite ve Edgar. Hemen yükseltelim. Evet, bu Bibi, Bibi'ye de benziyor aynı. Evet. Aynen benziyor. Güzel bir karakter gibi. Bir tane tek hesaplaşma gireceğim. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Bakalım güzel bir karakter mi? Evet, giriyoruz. İnternette neden hep böyle sıkıntı var onu bilmiyorum. Of, yakın mesafe oyuncusuymuş. Evet, şurada Poco var. Acaba bunlardan bunu kimse alamamış mı? Şunu megasını kullanalım. Of, çok güçlü bir karakter. Canına bakın. Canı neredeyse hiç bitmiyor. Şuraya şöyle atla. Hayır, ölme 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 ki. Of ya, yanlışlıkla atladık. Ve kazandık. Çok güzel karakter. Sizin de böyle ücretsiz almanızı tavsiye ederim. Böyle yüz yetmiş taş verip de onlardan almayın. Zarara girersiniz. Altınlarınızı başka şeylere saklayın. Evet. Başka da bir şeyiniz burada kalmayın. Arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hadi bakayım.